Belki yaşamışsındır. Bir kıza karşı çok saygılı davrandın. Hep iyi davrandın. Kırmamaya çalıştın. Ama o seni değil, daha umursamaz, daha kaba davrananı seçti. Peki neden böyle oluyor? Gerçekten efendi erkekler sevilmiyor mu? Yoksa başka bir sorun mu var? Toplam dört maddeden oluşan bir tablo var. Şimdi sana nedenlerini kısaca açıklayacağım. Dördüncü neden, efendi olmakla pasif olmak karıştırılıyor. İyi biri olmak kötü bir şey değil. Ama çoğu efendi erkek fark etmeden şunu yapıyor. Sürekli karşı tarafın isteklerine göre hareket ediyor. Kendi fikirlerini söylemiyor. Hayır demekten korkuyor. Hep onay bekliyor. Bu da karşı tarafta şöyle bir izlenim yaratıyor. Bu kişi kendi kararlarını veremiyor. Güçlü biri değil ve insanlar güçlü ve net duran kişilere daha çok ilgi duyar. Üçüncü madde, insan beyni nasıl çalışıyor? Beynimiz sürekli tahmin edebildiği şeylerden sıkılır. Sen her zaman ulaşılabilen, her zaman aynı şekilde davranan biri olursan, bir süre sonra karşı taraf seninle ilgili tüm gizemi çözdüğünü düşünür ve o gizem ortadan kalkınca heyecan da biter, ilgi azalır. Yani iyi niyetin aslında seni sıradan gösterebilir ve insanlar genelde sıradana değil, merak ettiklerine çekilir. İkinci madde gerçekten önemli, burayı iyi dinle. Merak edilen şey daha değerlidir. Düşünsene, bir diziyi izlerken en heyecanlı yerde bitince ne olur? O sahne aklında kalır. Devamını merak edersin. İşte ilişkilerde de bu geçerlidir. Eğer sürekli her şeyini anlatıyorsan, karşı taraf seni tamamen çözmüş olur. Bu da zamanla ilgiyi azaltır. Ama gizemin varsa, biraz mesafe bırakabiliyorsan, o zaman insanlar seni daha çok merak eder ve seni düşünmeye devam eder. Hemen not geçeyim. Bu sadece karşı cinsle değil, diğer tüm insan ilişkileri için de geçerli. Birinci madde, gerçek efendiliği yanlış anlıyorsun. Gerçek efendilik kendini yok saymak değildir. Tam tersi, kendi sınırlarını bilen, kendi hayatı olan ama başkasına da saygı gösteren kişidir. Yani sürekli evet diyen biri değil, gerektiğinde hayır diyebilen biridir efendi. Ve bu tarz insanlar daha çok saygı görür, daha çok değer kazanır. Sonuç olarak iyi olmak güzel ama sadece sevilmek için kendini unutuyorsan bu seni çekici yapmaz. Kadınlar ya da insanlar genel olarak kendi duruşu olan, hayatını yaşayan ama saygılı olan kişileri daha çok sever. Kendin ol ama başkasının seni sevmesi için değil, gerçekten saygı duyulası biri olduğun için efendi ol. Peki sen gerçekten efendi misin? Yoksa sadece kaybetmemek için hep susan, hep evet diyen biri misin?
In case I don't see ya. Good afternoon, good evening, and good night.